Şöyle kahvaltı sofralarındaki ya da mangaldaki bir sucuğa ya da dumanı üstünde bir pideye kim hayır diyebilir? Cevap vermeden önce bu haberimizi izlemenizi tavsiye ederiz. Çünkü yediğimiz sucuklar ne gerçek sucuk ne de pideler gerçek pide.
Domuz eti yediriyorlar, eşek eti yiyorlar, anlayabiliyorlar mı? Anlayamıyorlar.
Sucukta insan çıkmadığına şükrediyoruz.
Mideler bir kez daha alt üst oldu. Son listeyle pide ve sucuk sevenlerin bir kez daha iştahı kaçtı.
Deri çıktı, deri.
Oo, çok kötü.
Ne yapacaksınız?
Yani dikkat edeceğiz.
Allah ıslah etsin ne diyelim yani.
Bakanlık halkın sağlığıyla oynayan firmaları tek tek ifşa etti. Paylaşılan liste sucuk alırken birkaç kez daha düşündürecek türden.
Yediğimiz içtiğimiz şeylerin ne tadı ne de hilesizi kaldı. Efendim, Tarım ve Orman Bakanlığı taklit ve tağşiş listesini yeniledi. Sucuğun ve pidenin içinden çıkmayan kalmadı. İştahlar bir hayli kaçtı.
Seviyoruz ama demek ki yemememiz gerekiyor.
Pidede ne var sizce?
Dedim ya, insan çıkmadığına şükrediyorum.
Pidedekini anlayabiliriz, deriyi de sucuktaki kanadı anlayamayız. Çünkü işlenmiş et olduğu için.
Paketli gıdalarda özellikle hile yapılıyor. Bunun da farkındayız.
Bunlar hep olacak ya. Yani ne yazık ki yapacak bir şey yok yani.
Gıda teröristlerine yönelik yapılan incelemelerde pide harcında deri dokusu, dana sucuk ürünlerinde de sakatat ve kanatlı eti tespit edildi.
Demek ki bu insanları öldürmek lazım.
Etin içinde kaybolup gidiyor. Baharatlıyor. Baharat bastırıyor şeyini, anlayamıyor. Kokmuş eti bile yediriyorlar.
Tarım Bakanlığı onunla ilgili ne gerekiyorsa yapıyordur herhalde.
Yani söylenecek söz yok.